Bu ne demek Ender? Bu ne demek?
Boş tehdit onlar.
Sen iyi misin? Ya bize bir şey olursa? Ya Alican'a bir şey yaparlarsa?
Ya sana özel harekatçı koruma tuttum. Daha ne yapabilirim?
Hocam iyi günler.
İyi günler.
Hocam görüşürüz.
Görüşürüz Alican.
Hadi geç.
Alican içeri gir.
Alican dur orada.
Lan! Alican!
Gel buraya.
Bırak beni, bırak.
Oğlum debelenme.
Efendim?
Müdürüm acil durum. Mehmet komiser saldırıya uğramış.
Nasıl? Ne zaman?
Yarım saat önce. Korumalığını yaptığı çocuk da kaçırılmış.
Masak'ta görevli arkadaş. Merakını giderecek şimdi senin.
Ender meselesiyle ilgili Engin müdürümle konuşmuştuk zaten.
Masak işin içine girdiğine göre durum ciddi.
Fazlasıyla. Ender'in kara para akladığını biliyoruz. Silah tüccarı Bahri Portakal'a çalışıyor.
Benden bir beklentiniz var sanırım.
Arif aslında seni belli bir şüpheyle Ender'in yanına yerleştirdi.
Bana niye söylemediniz?
Zamanı geldi. Söylüyoruz işte.
Alican'ın kaçırılmasının Ender'in bu pis işleriyle alakası var. Senin de yapman gereken bilgi toplamak.
Ender ve Bahri arasındaki bağlantıya dair delil eksikliği var. Senin sayende tutuklama kararı çıkarabiliriz.
Ha? Ne diyorsun evlat?
Siz nasıl isterseniz müdürüm. Ama benim için şu an en büyük öncelik Alican'ı kurtarmak.
Bizim de önceliğimiz o tabii. Ne gerekiyorsa yapacağız.
Ama aile biraz bizi geri tutmaya çalışıyormuş.
Onlar ne yaparsa yapsın müdürüm. O çocuk benim korumam altındaydı. Ben kabullenemiyorum.
Sen araştırmanı yap. Biz de araştırıyoruz. Birlikte hareket edeceğiz, tamam mı?
Tamam müdürüm.
Efendim?
Oğlunu özledin mi Ender?
Kimsiniz siz? Niye kaçırdınız oğlumu?
Tabii ki para için. Niçin kaçıracağız gerizekalı?
Oğlum iyi mi? Ona bir şey yapmayın.
20 milyon dolar.
Ne?
20 milyon doları vereceksin, oğlunu alacaksın. Anlaşma bu.
İçeride mi?
İçeride. Bağ evine geldim. Avukatla Bahri içeride. Alican'ı buraya getirmiş olabilirler.
Tamam. Bir bekle bizi. Destek gönderiyoruz, tamam mı?
Tamam baba, tamam. Ben ve beklemek.
Bak böyle bir şey oğlum.
Lan ne oluyor? Baskın mı yedik?
Bahri nerede? Bahri nerede?
Kaçtı.
Tamam, tamam sakin. Teslim oluyorum, tamam. Zorluk çıkarmayacağım, tamam. Tamam. Ulan Ender, yaktın bizi.
Mehmet abi.
Geldim Alican, buradayım.
Teşekkür ederim abi beni kurtardığın için.
Oğlum ben senin korumanım. Başka kim kurtaracaktı seni ha?
Baba.
Onu sonra konuşuruz. Şimdi bir anneni ararız, tamam mı?
Olur, çok özledim annemi.
Dışarı çıkalım ama önce şu montunu giyelim. Gel. Çok soğuk dışarısı, gel. Giy, aferin sana. Hadi gel.
Annem.
Oğlum, Ali canım.
Bir daha seni hiç göremeyeceğim sandım.
Korkma oğlum, hepsi geçti. Bak yine beraberiz. Yine yan yanayız.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim Mehmet Bey. Alican için çok şey yaptınız.
Bir hata yaptım ve düzelttim. Alican gibi de bir arkadaş kazandım.
Arkadaş olduk mu yani?
Senden başka bilmece soran bir arkadaşım yok ki ufaklık. Ne yapayım? Hep arayacağım seni artık.
Olur, ben sorarım sana bilmece.
Aslanım benim.
Aynen burayı imzalayacaksın yani.
Bak burada.
Gel bakalım Mehmet. Bizim ekip.
Tanışıyorsun değil mi herkesle?
Aa, evet, neredeyse.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Elinize sağlık, geçmiş olsun.
Sağ olun arkadaşlar. Gerçi artık komiserlik falan kalmadı ya.
Yok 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 yok. O kadar acele etme.
Müdürüm.
Sana iyi haberlerimiz var evlat. Sonra senin de bize iyi haberlerin olur. Hı?
Nasıl baba?
Önce şunları bir al bakalım. Aç aç. Kimliğin ve silahın.
Nasıl yani?
Dönüyorsun mesleğe. Diyarbakır'daki davada halloluyor.
Biraz uğraşmak gerekti ama Rıza sağ olsun. İstediğini almadan bırakmadı meselenin peşini.
<laughs> Yani göreve dönebiliyor muyum artık?
E hadi hayırlı olsun.
Sağ ol.
Diyarbakır'da mı peki baba?
Orasını Mehmet söyleyecek. Ama ben dönmesini değil, bizimle burada kalmasını isterim.
Vallahi baba yani biz de isteriz.
Çok isteriz hem de.
Ya arkadaşlar şimdi böyle çok ani oldu ama.
Bizim işler hep öyle değil mi abi?
Bir anda her şey değişebiliyor.
Doğru.
Arkadaşlar Mehmet'e baskı yapmıyor.
Evet, düşün taşın.
Ama anladın sen işte. Kalmak istersen burada yerin hazır, tamam mı?
Bize senin gibi bir yol arkadaşı lazım. Sana da yeni bir başlangıç olacak. Düşün taşın kararını ver. Şunu da al. Heh.
Ya düşünecek bir şey yok baba. Ekibimde olmaktan, arkadaşlarla çalışmaktan şeref duyuyorum.
Hayırlı olsun o zaman.
Bu şeref bize ait.
Abi, hoş geldin o zaman.
Eyvallah.
Hayırlı olsun komiserim.
Teşekkürler.
Ünal'dan sonra ilaç gibi geldim var ya.
Birader hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.